Günaydın, günaydın, günaydınlar herkese. Neredeyiz? Tlos. Şimdi Tlos'u beraber gezeceğiz ama öncesinden e, buraya giriş ücretini ödememiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi dört bin yıl önceki e, en önemli ibadet, yani e, dini bölge olarak geçiyor. Biletlerimizi aldık. Tlos tüm ihtişamıyla arkada. Şimdi şurada da sanırım bir tane e, mezar var. Mezar şeklinde görüntüsü. Biz burayı gezerken aklınıza şu gelmiş olabilir. Bu kadar sessiz, hiç kimsenin olmadığı tarihi bir Tlos, e, kimseler yok, hiç kimse ziyaret etmiyor mu diye düşünebilirsiniz. Ancak biz emekli olduktan sonra dünyayı gezme hayalimizi gerçekleştirmeye başladığımız için bu ım, kış sezonunda havanın güneş olduğuna bakmayın. Kış sezonu ve pandemi de var biliyorsunuz. İnsanlar hem işlerinin güçlerinin peşindeler hem de tatil zamanı değil.
Yazın eminim ki buralar insanlarla dolup taşıyordur. Şuradan da bir su sesi geliyor. Muhtemelen oradan da bir akan küçük bir dere var. Şimdi iki sıra dikdörtgen şeklinde mermeri koyduktan sonra gördüğünüz gibi silindir şeklindeki mermerler, sonra üç kat yine, sonra tekrar silindir şeklinde bir kat, üç kat. Kendisinin, kendilerine göre bir dizayn yapmışlar. Bu görmüş olduğunuz yapı küçük hamam, palestra ve arkada Tlos. Kemerlerin arasından görünüşü büyüleyici. İlk önce merhabalar. Ölçülerinden dolayı büyük hamam olarak adlandırılan yapı kent merkezinin güneydoğusundaki yamaçta inşa edilmiştir. Şimdi yerde çok fazla işlenmiş, işlemeli taşlar var ve taşlara sımsıkı sarılmış ağacın figürü. Büyüleyici. Bu görmüş olduğunuz defne yaprağı. Doğal defne yaprağı. Şimdi doğanın her yerinde doğallığı ne yapıyoruz? Birkaç tane koparıp onu tadıyoruz. Şu tiyatroda, antik tiyatroda hangi eğlenceler düzenlendi kim bilir.
Burada iç tarafına geçince de göstereceğim sizlere. Burada küçük odacıklar var, odalar var. Ortada sahne. İç tarafta e, seyircilerin giriş yolları. E, girişteki yazıyı da okuyacağım. Tam olarak bilgilendirmek için. Şimdi dikkatimi çeken şey, antik tiyatro tam karşısında Tlos. Karşılıklı bir düzenleme. Antik tiyatronun arka kısmı.